Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle beraber kakao yapacağız.
Hayır.
Ne?
Puding.
<laughs> Ben az önce puding dedim, sen kakao dedin.
Hayır, kakao dedin yine.
Ay, puding yapacağız.
Acaba bu kaçıncı giriş yapmamız?
İki. <laughs> Bugün puding yapacağız annemle beraber. Ee, gereken malzemeler arkadaşlar ekranda yazıyor zaten. Süt. <laughs> Bir litre süt. Bir su bardağı, bir su bardağı şeker, toz şeker. Ee, iki buçuk, iki kaşık, iki buçuk kaşık, iki buçuk yemek kaşığı mısır nişastası ve bir kaşık da kakao.
Tepeleme kakao.
Evet, tepeleme.
Bir kaşık.
Şimdi tarifimize hemen başlayalım burada. Burayı çek kameraman. Ee, hemen bir litre <laughs>
Açtın tencerenin altını. Yanlış yere açtın. Tamam.
Şimdi bir litre sütümüzü döküyoruz.
Hadi bismillah.
Hepsini döküyoruz. Şöyle. Her yer süt oldu.
Bırak.
Al onu kameraman. Sonra önce nişastayı, nişastamızı döküyoruz.
Hı.
Şöyle dökeyim. Oy.
Ev hali işte. Çaylak aşçı.
<laughs> Kanalın adını bulduk. Gerçekten de kanalına uyuyoruz.
Şeker koysaydın ya önce.
Hemen koyayım.
Yavaş. Böyle tepeden değil.
Evet arkadaşlar. Ver ben kar.
Buna vanilya giriyor mu?
Hayır.
Evet arkadaşlar, e, kaynadı. Altını kapattık. E, ve bir karar değiştirdik. Ne yapacağız bunu anne? Bisküvitli pasta. <laughs> Gördüğünüz gibi bunu bisküvitli pasta yapacağız. Tekrar malzemeleri hazırlayıp gelelim arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar, şimdi ee, neydi lan? <laughs> Diyeceğimi unuttum. Sen söyle.
Biz pudingi yaptık ama ee, evde bisküvi pasta, bisküvili pasta diyeyim. Ona rağbet var. Karar değiştirdik. Ee, bisküvilerimizi böyle süte, sütle ıslatarak bu şekilde diziyorum. Üzerine yaptığımız pudingi dökeceğiz. Allah'tan evde malzeme vardı. Hemen karar değiştirdiğimiz anda başka bir şeyle başlayıp başka bir şeyle yürümek
Ev hali işte. <laughs>
böyle olması gerekiyor demek ki.
Kanalın kanalın konsepti bu.
Nasip. Tamam.
Bu arada kako şey e, kakaomuz, pudingimiz artık kakao oldu bu galiba. <laughs> Adını değiştiriyor. Böyle gördüğünüz gibi
Çikolatalı muhallebi.
böyle bu halde katı oldu güzelce. Siz de e, bunu zaten yapabilirsiniz. Böyle diyebilirsiniz. Evde bisküvitiniz, fazladan sütünüz varsa hemen yapabilirsiniz.
Hemen kepçemizi o ısınmış.
Oo. <laughs>
Ne yapsam ki?
Altına tabak koy götür öyle.
Sen biraz geri kaç.
Evet, devam ediyoruz. Hop. Pudingim gitti. <laughs>
Biraz da cıvık olmuş. Nişastası az olmuş aslında.
Bizim göz baktığımız tarifte şöyle diyordu. üç kaşık koymuş. Demişti ki üç kaşık çok geldi dedi. Biz de iki koyduk. iki buçuk gibi. Ha, baloncuk. Baloncuk. <laughs> Ben kameramanla bilmiyorum ya.
Miraç yapıyordu ama yine bana döndü bu iş.
İyi, sen tarifi değiştirdin.
Evet.
Kırmadan.
Kırılmaz kırılmaz.
Tekrar bisküvileri diziyor.
Üstüne belki krem şanti de koyabiliriz. Duruma göre bakacağız.
Bence direkt Canınız nasıl isterse aslında onu da videonun altına artık yazarız. Malzemeler ne kullandık, ne çıktı?
Çok karmaşık bir video oldu aslında. Konsept işte. Petibör bisküvileri sütle ıslatıp bir paket bitti. Borcama göre değişir o. Evet, borcam bu borcam. Çok fazla. Biz tekrar buraya dizip gelelim arkadaşlar.
Evet, biz üçüncü katı da çıktık.
Kata.
Apartman çıkıyoruz. Hemen ben tencereyi aldım.
Arkadaşlar üçüncü katı da kakaoyla seriyoruz. Ve soğumasını bekleyeceğiz. Soğumasını beklemek çok acı. O kadar yapıyorsun. Bir saat bekliyorsun soğumasını olsun olsun.
Miraç'a da puding kalmadı bu arada.
Ama ama ya. <laughs> Arkadaşlar ne yapacaktık, ne yaptık, şuraya bak.
Bari bunu ben yerim.
Neyse bu daha güzel. En azından başka bir tat da geliyor.
Bu sabaha kalmaz ha.
Evet ya, kalmaz bu.
Abin gece kalkıp yer.
<laughs> Dolabın en arkasına, en dibine koyak, önüne de salçaları, <laughs> tereyağları gizleyin. Bir tane götürek. Kim götürdü? Komşu.
Evet, tencereyi bir daha sıyıracağım ya.
Tencereyi ben <laughs> gidiyor gönlümün efendisi.
Sana yok. Bir şey de kalmamış. Al senin olsun.
Aa, kulağım.
Şurası biraz bakayım. Tamam oldu ya.
Tamam. Şimdi şarjımız bitiyor. <laughs>
Sunumu da en son soğuduktan sonra,
Şarjda dolduktan sonra.
kameranda şarjlı olduktan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, tatlımızı yaptık. Biz dolaba koyduk ve bekledik. Bu hale aldı arkadaşlar. E, tatlının üstüne, yani pasta mı desem tatlı mı desem bilmiyorum. E, üstüne Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Şimdi tadına bakalım bir. Şöyle bir kaşıkla. Tadı gerçekten muhteşem. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdan da like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.